Açıyor. Ya alan dedin. Dede?
Mert. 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 <laughs> Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada?
Güzel.
Ne yapıyorsun orada? Dolaptan bir şey aldı. Almamasını gerektiğini biliyor. Perdenin arkasında sakladı, iş beceriyor orada. <laughs> Faşır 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 sesleri geliyor. Sadece ayakları görünüyor. Ne yapıyorsun bakayım sen orada? Ne açmaya çalışıyorsun? Bakayım. Yakaladım. <laughs> Ne açmaya çalışıyorsun? Kağıt mı? Kağıt ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın kağıdı? Onu mu açacaksın?
Ya.
He? Açalım mı?
Güzel.
Açalım. Okey. Gel. Kıyamam sana, gel.
Güzel.
Yeah. Gel otur anne açsın gel. Gel açalım. <laughs> Bildiğimiz kağıt. Okey. Dur. Hı. Hepsi ziyan olmasın dur. Hı. Okay. Kijk is papier. Bak kağıt. Başka bir şey.
Yes.
Ya kağıt. Ya kağıt. Herkese merhaba. Melis okulda. Ben ve Mert'le beraber evdeyim. Az önce banyo yaptım. Bulamadın mı? Gel anne bulsun. Melis'i almaya gideceğiz. Ay <laughs> çok. Melis'i.
Anne.
Efendim. Ablayı almaya gideceğiz şimdi. Az kaldı. Ne yapıyorsun?
Wow.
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 Önce giydireceğim tabii ki. Dışarısı soğuk. Üşür.
Wow.
Wow. Wow. <laughs> Mert'in wow'ları acayip hoşuma gidiyor.
Wow.
Wow.
Wow. Bo, bo. Wow. Oh.
Oh, oh, oh. Düştü, düştü.
Yes.
Düştü ya, düştü.
Wow.
Wow. Ama düştüler.
Wow.
Wow. Mert'çe. Dus boos kijken. Nee? Nee, oh yerim ben seni.
Wow.
Wow. Spora başlamak istiyorum aslında. Çok yaşa. Spora başlamak istiyorum. İlhan'ın spor üyeliği var ve onun kartıyla ben de gidebiliyorum. Aile olduğu için. Fit olmak için, kilo vermek için değil zaten ne kilosu var. Ben almaya bakıyorum. Biraz kas yapmak istiyorum. İlhan bir sürü fitness aletleri var ya, hiç gerek yok diyor. Ben sana bu evde bir program yaparım diyor. Evde yap diyor ama evde de yapamıyorum. Evde hiç benim gitmem lazım, böyle dışarıda insanların arasında böyle motivasyon olmam lazım. Böyle evde müziği açarsam spor yerine ben dans yapmaya başlarım. Ne oldu?
Eight.
Gel yardım et.
Nine. Eight.
Hadi dans edeceksin. Ne? Önce ablayı alalım, ondan sonra gel. Eerst opruimen. Kom. Ja. Kom maar. Yere. Aferin. Yani yüz bin tane başka şeyle meşgul olurum. Yukarıda çatıda yap der. Ondan sonra çatı çatıdayken hani ne bileyim iş yaparım ben.
Nine.
Dansı. Ya. Ha, Mert dansa başladı bile. Melis'i aldım, hemen yukarı çıktı. Elbise aldım çünkü prenses elbisesi. Bugün okulda Zwarte Piet olmuşlar. Sen mi takacaksın? Gel anne taksın. Abla görmesin ama. Bak. <laughs> Bakayım. beş Aralık'ta Hollanda'da Sinterklaas ve geçen pazartesi okula bir ayakkabı götürdüler. Ayakkabı boyayacaklardı bu hafta. Sonra Sinterklaas ayakkabıya bir hediye bırakacak.
Ja, ik heb een teken.
Hebben jullie je schoentje geverfd?
Mm, nog niet.
Nog niet, oké. Ev yirmi bir buçuk gördüğünüz gibi ben donuyorum. Kendimi de pek iyi hissetmiyorum. Dün galiba doktoru aramıştım. Çünkü bir kan testi yapmak istiyorum. Kendimi son zamanlarda yine aşırı şey hissediyorum. Aşırı yorgun. Acaba yine kan değerlerim falan mı düştü? Ama benim doktorum bu hafta tatilde. Evet. O yüzden bu hafta yok. Sadece çok acil durumlar için başka bir doktorun numarasını e, söylüyor. Şeyde aradığınızda böyle bant çıkıyor, kaset çıkıyor. Ya acil bir şey de yok. O yüzden arayamadım. Pazartesi bekliyorum. Yani kafamı bir yere koysam uyuyacağım. O, o derece hissediyorum kendimi.
Nee.
Anneanneye gideceğiz galiba.
Ja, Annelia?
Gel gidelim mi?
Ja.
Ya.
Oh, ik moet even jas uitdoen.
Mertçe anneanneye gideceksin mi? Gitmeyeceksin mi?
Jawel, jawel, ik wel, ik wel.
Sen gideceksin mi?
Ja. Maatje. Ja, alle andere erin. Dada? Dada? Dada toe? Dada toe? Dada toe? Baba, ah, düşüyor.
Hmm. E hadi giy Mertçe.
Kamer. Ja, dada.
Ben giydirmek istedim, elimden aldı. Kendisi giydi.
Ada.
E hadi giy.
Ja,
Hadi da dinosaurus.
de.
<laughs> Melis Clark. Güzel oldu. Sımsıcacık. Hadi bakalım.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Ja.
Demin elimden aldın ya oğlum.
Nee, nee, nee.
Ne ne ne? Bak yine vermiyor. <laughs> Bir karar ver. Yardım edeyim mi?
Ja.
E ver o zaman.
Nee, nee, nee.
İki saate çıkamadık. Yardım edeyim mi?
Ja.
Gel. Ver. Aferin. Eindelijk.
En die moet vast, hè?
Nihayet. Anneanneye geldik. Şimdi anneanneyle, teyzeyle, çocuklarla bir mağazaya gideceğiz.
Tante. Tante.
Şimdi herkes Noel alışverişlerine başladı burada.
Artık sürekli dans ediyoruz gece gündüz. Halay çekiyoruz.
Kom op, jij ook met z'n allen.
Ya yok, en het midden, hop.
Met z'n allen yapalım.
Hop. Hop. Hop.
Links, rechts, links, rechts, voren, achteren, opzij,
Hop. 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 Hop.
Ayağını kopartırım senin.
naar voren.
Yerim.
<laughs> Evet, ayağı yorulmuyor da.
Hangt het hetzelfde been.
Biz eve geldik, çocuklar uyudu yattılar ve çok <laughs> hızlı bir şekilde e, çocukların kışlık alışverişini göstermek istiyorum sizlere. Ayrı bir video yapmak istemiyorum. Yapacaktım ama vazgeçtim. Böyle vlog içinde göstermek daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden bence hemen başlayalım. Ya. H and M'den, H and M'den başlayayım. Mert için kazaklar aldım genellikle çünkü onlara ihtiyacı vardı. Şöyle arkaya doğru oturayım da. Çok hızlı bir şekilde göstereceğim bunları. Şöyle lacivert beyaz çizgili bir kazak. Bir tane tamamen gri bir kazak. Şöyle yıldızlı ve sarı detayları olan kazak değil bu, sweatshirt diyorlar. Birazcık daha ince kazaktan. İçi de yumuşacık oluyor bunların. O yüzden çok seviyorum. Yumuşacık oluyor. Bu bir kazak. Mavi. Üstünde böyle aslan <laughs> resmi var. Mert'in üstünde çok merak ediyorum bunu. Hepsini birazcık büyük aldım. Çünkü çok çabuk büyüyorlar ve belki yıkamada çekerler, bilmiyorum. Yani uzun olması bir sorun değil. Kollarını biraz kıvırırım geriye. O yüzden biraz büyük aldım. Pantolon bu gri rengi, şey diyorlar buna, kadife.
Pantolon. Bu da e, kalın. Bu iç, içi şeyli. Yani içinde çift, hafurt. <laughs> Astarlı astarlı olmuyor galiba. Çok kalın bir pantolon. Sıcak tutar yani, iki katlı. Böyle gösterebilirsem. Şöyle. Görüyor musunuz? İki katlı yani. <laughs> Öyle anlatayım. Sonra Primark'tan bir tane shirt aldık. Bunu İlhan çok istedi. Daddy, Daddy's my superhero yazıyor. Yani babam benim kahramanım. Bir tane koyu gri, siyah karışımlı bir shirt. Bunlar tabii ki daha ince. Bu da um, hırka. Koyu gri renginde. İçi sıcacık. Bir tane daha kazak pandalı. Yine gri. Bir tane mavi gömlek. Hep grilerden gitmişim, şimdi fark ettim. Ee, koyu gri, açık gri, siyah, beyaz karışımlı böyle ee, bir kazak, bu kalın kazak. Bunların hepsi Mert içindi. Şimdi Melis için bir tane siyah tregging diyorlar buna. Legging'den, tight'tan daha kalın ama e, fermuarsız, şeysiz bir pantolon görünümlü tight. Doğru mu söyledim? Bunlar tight. Bunlar ince çünkü. Yani bilmiyorum farkını siyah ya kameradan görecek misiniz ama bu ince, bu kalın. Bunlar da normal bildiğimiz siyah tight'ler. Bunu e, şey olarak da çoraplı, külotlu çorap da niyetine de giyebildiği için böyle iki tane aldım. Bunlar basic. Bunlar zaten dolapta her zaman olması gereken şeyler bence. Bu da böyle bir sweatshirt. Sonra bir e, hırka. Bu altlı üstlü bir takım. Bu üstü şöyle e, fırfırlı etekli lacivert. Bu da altındaki legging. Şöyle tight yani. Böyle takım. Bu takımdan bir tane daha almıştım da o şu an <laughs> yıkamada, çamaşır e, sepetinin içinde. Bir tane de turkuaz renkli almıştım. Onu bir vlogda giymişti. Birkaç vlog önce. Bu da yine bir sweatshirt. Kedili. Yumuşacık bunlar var ya. O kadar hoşuma gitti ki ve içi de böyle o yumuşak e, kumaştan. Kazak türünden bir elbise. Dirseğinde böyle pembe yıldızlar var.
Şöyle bir elbise. Bu da bir elbise. Bu triko elbise deniliyor galiba buna. Daha ince. Diğeri kazaktandı. Bu daha ince. Ama mesela şey diye düşündüm hani kombinlerken şunu mesela içine giyebilir, şey <laughs> üstüne giyebilir. Çünkü bunu sade giymek için kışın bayağı bir ince üşür diye öyle diye düşündüm. Sonra bir de pantolon. Bu pantolonlar da diğerki gibi iki çift şeyli, yani böyle çift kat. Deseni de çok hoşuma gitti. Melis'e de böyle kalın pantolonlardan aldım. Ve bir tane de kot aldım. Ay bu da yine o kalın kotlardanmış. Şöyle iki, iki, iki katlı yani. Bu da kalın bir kot. Aa Melis'e hep kalın almışım ben ya. Şimdi fark ediyorum. Şöyle bir kot. Sonra Primark'tan bir tane şört. Fiyonklu, kelebekli. Bir tane beyaz hırka yine. Böyle yıldız. Bunu böyle yukarıya yaptığınızda gümüş oluyor. Aşağı yaptığınızda pembe oluyor. İki katlı yine. Bu çok kalın. Şöyle pembiş bir kazak. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.